İsrail'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Gilad Erdan, Birleşmiş Milletler oturumu sırasında skandal bir eyleme imza attı.
What you are inflicting upon the UN Charter with this destructive vote.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Filistin kararından rahatsız oldu. Yanında getirdiği kağıt öğütücüyle Birleşmiş Milletler Anlaşma metnini imha etti. Filistin'in Birleşmiş Milletler üyeliğini destekleyen ülkelere tepki gösterdi. Tarihi oylamaya tahammül edemeyerek örgütün kuruluş anlaşması metninin bir kopyasını parçaladı.
Result of the vote is as follows. Shredding the UN Charter.
İsrailli diplomatın skandal eylemine Birleşmiş Milletler tepki gösterdi. Birleşmiş Milletler Sözcü Yardımcısı Ferhan Hak, olayın tiyatral bir eylem olduğunu belirtti, bu seviyeye inmeyeceğiz dedi.
Fire across the blue line, concerning families packing towns and villages on both sides.
Geçmişte de buna benzer eylemlerin yapıldığını hatırlattı. Ferhan Hak, büyükelçilerin sunumların bir parçası haline getirdiği tiyatral eylemleri hakkında yorum yapmıyoruz diye konuştu.
Today, the United Nations Interim Force in Lebanon.
Birleşmiş Milletler şartına tüm üye ülkelerin saygı duymak zorunda olduğunun altını çizdi.
And to revive efforts to work towards two-state. Vote today reflects our heartfelt desire.